Büyük kulüplerle konuşacağım. Orada oynasın artık. Nefesi, hırsı, tekniği, her şeyi tamam.
Burada oynuyor ya, seviliyor da.
Aa, başkadır.
İzmirspor
İnsana memleketi, sevdikleri yaşatıyor. Orada yabancı koskoca bir şehirde yapayalnız.
Faydalı olacak, faydalı olacak.
5 dakika kaldı maçın bitmesine. Seninki hala gol atamadı.
Çok iyi oynuyor, çok iyi oynuyor ama maçı mağlup bitirirsek alamayız baba.
Atacak iki tane, öyle söyledi.
Vallahi inanma baba. Ve top yuvarlak.
Atacak, göreceksiniz. Söylemedim mi? Söylemedim mi size? Şimdi ikinci geliyor, şimdi! Tamam mı?
Tamam.
Aldınız mı?
Evet aldık.
İzmirspor'un teklifini kabul edeceğim.
Hadi hayırlı olsun, artık göster kendini.
Unutma, ilk maçında gol istiyorum senden ama o biçim gol. Stat ayağa kalkmalı.
Orta çizginin önünde. Orta çizgi üzerinden sert söktü. Sağ iç yolundan topla yürüyor. Tehlike var. Top oynayarak defansını allak bullak ediyor. Sağ içerinden çalım yapıyor. Dalıyor. Santimle pas veriyor. Şut atıyor. Fevkalade oynuyor. 18'e girerse tehlikeli olur. Gol kovalıyor. Çok tehlikeli oluyor. Altı pas inecek. İki kişinin arasına girdi. Durduramıyorlar. Füze gibi sağ şut sağ alt köşe. Gol! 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 Kral kalkıyor ve artık gol kokuyor. Gol! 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 Gol!
16 golle İzmir gol kralı oldu.